Selamünaleyküm arkadaşlar, herkese merhaba. Fren yağı değişimi ile alakalı birçok defa benden fren yağı değişimi nasıl yapılır usta diye video çeker misin ricası olmuştu. Arkadaşlar rica etmişlerdi. İşte o gün bugün fren yağı değişimi videosu çekeceğiz. Daha öncesinde çekmedim. Neden? Değişim için herhangi bir aparatım olmadığı için kara düzende çekip atmak istemedim işin açıkçası. Tabii ki aparat olmadan da değiştirilemiyor mu? Değiştiriliyor. Sadece biraz uğraştırıyor. İlkel yöntemlerle değiştiriyoruz. Şu anda bakımda bir aracım var. 2012 model Seat Ibiza. 150 kaç binde? Pardon, 101 binde bir araç ve daha önce fren yağı değiştiğini hiç düşünmüyoruz. Her 60 bin kilometrede maksimum 50-60 bin kilometrede fren yağının değişmesi gerekiyor. Maksimum 3 yıl. Bakın maksimum olarak söylüyorum. Fren yağlarının kesinlikle değişmesi gerekiyor. Neden? Sebebi fren hidroliğinin içerisinde nemlenme oranı yükseliyor. Nem neden kaynaklanıyor? Onu da açıklayayım, biraz açıklık getirelim. Arkadaşlar, fren hidroliğinin nemlenmesi de tekerleklerdeki fren kaliperlerinin sürekli soğup ısınmasından dolayı oluşan kondensat artık fren hidroliğini su haline çeviriyor yavaş yavaş ve şu şekilde gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki zamanla artık o merkezlerin içi çürüyüp paslanmaya başlıyor. Yani uzun yıllar eğer ki fren hidroliğini değiştirmezsek içerideki çalışan parçaların paslanmasını da yani hiç şaşılacak bir durum değil, paslanıyor ki eğer ki bu araçta olduğu gibi ABS sistemi olan bir araçsa ABS beyninizin bozulması da kaçınılacak bir durum değil. Kesinlikle bozulacaktır ki yüksek model araçlarda, yani yaşı artık 15-20 yaşları aşmış olan araçların çoğunda şöyle bir şikayet vardır. Fren pedalının ayağını koyar koymaz ABS devreye giriyor şikayeti çoğunlukla olur. Bu da aynı şekilde arkadaşlar fren hidroliğinden kaynaklı oluyor çoğunlukla. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Fren hidroliği demek frenin kendisi demek. Fren demek de hayat demek. Hepimiz bunu biliyoruz. Bundan dolayı da fren hidroliğinin değişmesi, fren sisteminin, fren hortumlarının, fren balatası, fren diski, fren pedalı, fren vestanozu, fren sisteminin tamamı araç üzerindeki bulunan en önemli parça olduğunu ben iddia edebilirim. Çünkü motorunuz arıza yapmış olsa yolda frene basar durursunuz. Ama freniniz arıza yaptığı zaman yani durmak çok güç olacaktır. El frenini çekseniz arabanız ters döner gibi sıkıntılar yaşarsınız. Onun için en önemli parçamız bence fren sistemi. Onun için fren sisteminin bakımını kesinlikle ve kesinlikle ihmal etmeyelim. Yine 2 dakikalık kelimeyi uzattın gittin diyenler olacaktır. Fren yağını nasıl değiştiriyoruz ondan bahsedeceğim. Şöyle bir değiştirme aparatımız var. Üstünde vanalarıdır, Şartlandırıcısıdır. Hortumlar, jaklar falan filan, onun detayına çok girmeye gerek yok. Yoktu, temin ettik. Şu anda var. Ve onu kullanarak fren yağımızı değiştireceğiz. Fren yağını değiştirirken öncelikle şuna dikkat ediyoruz. Tabii ki cihaz da çok, çok önemli. Farklı cihazlar var. Aşağıdan vakumlayarak çeken cihazlar var. Yukarıdan hava basıncıyla hidroliği itekleyerek değiştiren cihazlar var ve aynı şekilde elektrikle çalışan cihazlar var. Cihaz tipine göre değişiklik gösterecektir ve o anki duruma göre siz sadece fren hidroliği mi değiştiriyorsunuz yoksa bir hortum değiştirdiniz, havasını mı alacaksınız? Bu duruma göre de değişiklik bu sistem gösterebilir. Baştan bunu da söylemiş olayım. Bu araçta arkadaşlar ABS beyni, görmüş olduğunuz şu beyin, ünite, ABS ünitesinin tam çaprazından başlayarak, yani en uzak bölge şu anda arka sol teker olmuş oluyor. Arka sol, arka sağ, devamında ön sol, ön sağ şeklinde bitireceğiz. Yani öncelikle uzak kısımda olanın kirli yağını boşaltacağız ve yeni yağ, temiz yağ gelene kadar bekleyeceğiz. Devamında zaten uygulamalı olarak da bunu göstereceğim. Hadi şimdi işe koyulalım. Öncelikle buradaki kirli yağı bir şırınga yardımıyla alacağız. Onu almak için de şu süzgecimizi çıkarmamız gerekiyor. Bunun burada 4 tane tırnağı var. Hafif asıldığımız zaman zaten geliyor. Öncelikle yağımızı boşaltacağız. Süzgecimizi aldık. Şimdi fren merkezi içerisindeki yağı görüyorsunuz arkadaşlar, simsiyah. Bunu neden boşaltıyoruz onu da söyleyeyim. Hani boşaltmadan direkt üzerine yeni yağ da basabiliriz ama eski yağ yeni yağ karışımı çok fazla olacaktır ve çok fazla fren hidroliği tüketeceksiniz bir değişimde. Ondan dolayı öncelikle bunu boşaltarak kutunun durumuna bakıyoruz. Kutu çok kirliyse söküp temizliyoruz. Çok kirli değilse yeni yağla doldurarak fren merkezlerinin içindeki yağı da boşaltma yöntemiyle sistemin tamamını yeni yağa dönüştürmüş oluyoruz. Yeni ve temiz. Hatta biz bunu cihazla ölçümünü yapmadık. Sizlere hemencecik onu da göstereceğim. İçinde birazcık kaldı. Onunla beraber hemen gösteriyorum, dönüyorum. Şöyle bir fren testi cihazımız var. Dot 3, dot 4, dot 5.1. Buradan açıyoruz. Şurada ekran ışığımız var. Ve şu şekildeyken yağın içine salıyoruz. Gördüğünüz gibi %3 neredeyse oranında sıvının içinde nemlenme var. İçeriden çıkartıyoruz.
Hala ucunda olduğu için hala gösteriyor. Yani %1 maksimum olması gerekiyor. Eğer ki %1 olursa hala kullanabiliyoruz anlamına geliyor. %1'in üzerinde ise 1,5, 2, 2,5, 3 hatta 4 ise kesinlikle değiştirmemiz gerekiyor. Şimdi devam ediyoruz. Kutumuz çok fazla kirli değil. Tam boşaltıp dibine de bakacağız. Bununla birlikte debriyajın da hidroliğini değiştirmemizde fayda var. Evet, maksimum seviyede boşalttık bunun içini. Şimdi yeni yağ doldurup tekerleklerden kalan kirli yağı boşaltma işlemine geçeceğiz. Eski yağın durumu şimdilik bu. Gördüğünüz gibi. Yani simsiyah bir hal almış. Buraya koyuyoruz. Devamında tekerleklerden alacağımız yağı da bu kutuya boşaltacağız ki ne kadar yağ harcadık onu görmüş olacağız. Ve ne kadar yağ çıktı onu görmüş olacağız arkadaşlar. Şimdi doldurma işlemine geçeceğim. Manometremiz şu anda 2 barı gösteriyor. Yani 2 barlık bir basınç vermemiz gerekiyor öncesinde. Devamında ihtiyaç duyarsak basıncı yükseltiriz. Neden? Çünkü çok eski olan, eski model araçlarda bu sistemle fren yağı değiştirirsek arkadaşlar, şu görmüş olduğumuz fren yağı haznesi eğer ki sertleşmiş ve özelliğini kaybetmişse patlayabilir, kırılabilir, bilginiz olsun. Öncelikle kapağı kapatmadan önce yakından gösterelim. Kapağı kapatmadan önce haznenin içine yağ dolumunu ve hortumun içindeki havayı alıyoruz. Yağ dolumu yapmak için. Şöyle. Öncelikle dolduruyorum. Tam dolduğu zaman kapatacağız ağzını. Hatta bu kadar yeterli. Biraz bekleyelim. Evet. Şimdi bu şekildeyken kapağı takacağım. Ve vanayı açacağım.
Gördüğünüz gibi hafif bir şişme oluşuyor. Yani çok eski bir kutuysa o kutu kırılacaktır. Bilginiz olsun. Evet, şu anda açtım. Sisteme basıncı uyguladık. Kaldıracağız ve tekerleklerden en uzak kısımdan başlayarak yavaş yavaş dönerek havamızı alacağız. ABS ünitemize en uzak bölge olan arka sol tekerden başladık. Gelen hidroliği şuradan gösterebiliriz. Şu anda yaklaşıyor. Yemyeşil. Bu yeşil hidrolik tamamen bitene kadar burada bu şekilde hortum açık kalacak. Bittikten sonra da arkadaşlar kapatacağız. Diğer tekere geçeceğiz. Yani arka sağ. Bakın rengi değişmeye başladı. Sararmaya başladı. Yeşildi, sarı olmaya başladı. Evet. Beyazladı artık. Gördüğünüz gibi. Zaten yağın çoğunluğu sıvı haznesinde oluyor. Tekerleklerde merkezin içi küçücük olduğu için çok fazla yağ olmuyor ve aynı zamanda boruların içi de çok geniş olmadığı için az bir yer kaplıyor. Şu anda bembeyaz oldu. Yani normal istediğimiz şeffaf kıvama kavuştu gördüğünüz gibi fren hortumu. Yani çıkan sıvı, herhangi bir yeşillik yok ve kapatıyoruz. Bu kadar basit. Şimdi buradaki hortumu çıkartacağım ve öbür tarafa geçeceğiz. İkinci en uzak bölge olan burası. Onun için buradan devam ediyoruz. Hortumumu geçiriyorum. Ve vanayı açacağız. Açtım. Gördüğünüz gibi yemyeşil geldi yine. Ve bekliyoruz. Temiz antifrizin, temiz fren yağının gelmesini.
Öndeki fren kaliperi hacmi daha geniş olduğu için önlerden daha fazla kirli yağ çıkacak. Arkalar kampanal olduğu için küçücük bir hacmi var ve çabuk boşalıyor. Önler biraz daha fazla yağ alıyor. Devamında debriyajı da göstereceğim. Yani tek kurşunla iki tane kuş vurmuş olacağız. Debriyaj yağının değişimini de görmüş olacağız bu arada. Evet, burası da şeffafleşti. Yaklaş abim. Gördüğünüz gibi temiz yağımız buraya ulaştı. Burayı da aynı şekilde kapatıyorum ve üçüncü en uzak bölge olan ön sol tekere geçiyoruz. 11 anahtarımı taktım. Hortumumuzu geçirdik. Ve açtık. Bakın burası hem daha kirli gibi duruyor ve daha fazla gelecek öbür tekerlere nazaren. Bir de haznenin içini boşalttığımız için çabucacık geliyor temiz yağ. Buradan daha seri akıyor, daha yakın olduğu için. Arka gibi çok az gelmiyor. Şöyle görüyorsunuz. Ve temiz yağımız buraya da geldi. Ve kapatıyorum. Şimdi ön sağa geçeceğiz. Burada herhangi bir yağ akması olmuyor. Kupkuru göster abi. Herhangi birinin pompalaması, frene basması falan gerekmiyor. Gayet kolay bir işlem. Şunu da göster, takılı olduğunu görsün herkes. Buradaki saatimizin 2 barda olduğunu da görelim. Gel. Aynı şekilde buraya da hortumumuzu taktık. Fren sistemi olarak en son bölge burası. Gördüğünüz gibi yemyeşil geliyor. Rengimiz şeffaflaştı.
Bidonumuz bu arada dolmak üzere. Ve kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi şeffaf. Ve kapatıyoruz. Devamında tapalarını takmayı unutmayın arkadaşlar. Sebebi tapalarını kapatmayı unutursak bir dahaki fren yağı değişiminde tapaları açamayız. Şu kanallardan içeri su dolar, paslanır, ya keser ya hiç açılmaz, tıkanmış olur. Tamamının tapalarını kesinlikle kapatıyoruz. Şimdi debriyaja geçeceğiz. Debriyaj merkezimizin üzerindeki hava alma jakına da bağladık hortumumuzu. Şuradan ben göstereyim. Şurada. Aşağıda. Onu da açtım. Şimdi debriyaj sistemimizdeki yağ da gördüğünüz gibi kirli haznemize doğru gidiyor. Evet. Buradan da aynı şekilde temizi geldi. Aşağıda boruyu görüyoruz. Şeffaf. Ve kapatıyoruz. Yani pompala bas, pompala bas devri bitti diyeceğim ama yani bu sistem zaten uzun yıllardır var. Yeni bir şey değil arkadaşlar. Şimdi diyecekler ki ya usta zaten vardı. Evet vardı. 15 yıldır Rusya'da ben kullanmıştım. Kullandım. Gördüm. Yetkili serviste aynı şekilde vardı. Yıllarca kullandık. Anahtarı düşürdüm bu arada. Ve aldım. Zaten var fakat piyasada pek yok bu sistem arkadaşlar. Onun için de fren yağı değiştirme olayı biraz sıkıntılı. Gördüğünüz gibi ne kadar sürdü? Maksimum 10 dakika kadar sürdü değil mi? Yani. Devamında neler yapıyoruz ondan bahsedeceğim birazdan. Cihazımızla işimiz bitti. Hava hortumunu çıkardık. Vanasını açtık. İçindeki basınç boşalıyor. Ve çıkarmış olduğumuz yağ bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu da yıkayacağız. Hava tutacağız ve süzgecini takacağız. Arkadaşlar fren hidroliğinin hiçbir şekilde aracın boyası bulunan bir kısma damlamaması gerekiyor. Şayet damlarsa kesinlikle suyla yıkayarak onu temizlemeniz gerekiyor. Yoksa boya kabarır. Şimdi kapağımızı açacağız. Burada fazla yağ olacak. O fazla olan yağı da alacağız. Devamında suyla yıkayacağız.
Vanamızı kapattık. Şimdi yağımızı değiştirdik ve tekrar bir ölçüm yapalım. Şu şekilde gördüğünüz gibi okey. Şöyle görün içinde. Okey. Fren yağı seviyemizi de ayarladık. Gördüğünüz gibi içi baktığımız zaman süzgecin dibini görebiliyoruz. Kapağımızı kapatıyoruz. Ve suyla şöyle duruluyoruz. Bu arada elimdeki saf su. Ve böylelikle de fren yağı değiştirme işlemimizi tamamlamış bulunuyoruz arkadaşlar. Sadece lastiklerimizi takacağız, o kadar. Umarım faydalı, güzel bir video olmuştur. Umarım birilerine rehber olur, yol gösterir, değiştirilmesi gerektiğini ve bunun zor olmadığını anlatır ve birilerinden dua alırız diyeyim. Kendinize iyi bakın. Tamirhane kanalı Arslan Usta. Videoyu beğenmeyi ve abone değilseniz abone olmayı lütfen ihmal etmeyiniz.